Onları hemen öldürmemiz gerekiyor amca. Gidip gerekirse ben kendim öldürürüm.
Sakin ol oğlum, sakin ol. <laughs> Bu kadar aptal olma. Agni Parv'ı öldürebilen kardeşler seni mi öldüremeyecek? Güçlerin işe yaramıyorsa başka şeyler denemelisin. <laughs> Başka şeyler düşün, tamam mı? Kendin yapamazsın çünkü.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek mi? <laughs> Ne demek istediğimi yakında anlayacaksın oğlum. Amcanın hayattaki tek prensibini asla unutma. Gerçek bir kalkan, yalansa bir silahtır. Bir mağlubiyet görürsen hemen gerçeğin arkasına saklan. Ama bir fırsat görürsen hemen bir yalanla saldır. Anladın mı? <laughs> Bunu yapma Duryodhan. Tanrı seni buraya insan olarak gönderdi. Bu çok büyük bir şans değil mi evladım?
Ama kendimi şanslı görmüyorum. Keşke bu dünyaya hiç gelmeseydim. Bir aptal ormancı geliyor ve babamın elinden bütün haklarını alıyor. Ben buna asla tahammül edemem amca. O yüzden kendimi hiç şanslı saymıyorum.
Hey Duryodhan! Neden bu kadar aptalsın? O ateşin üzerine sakın çıkma.
Artık yaşamak istemiyorum. Kendimi bu ateşte yakacağım. Hadi amca, ateşi harla.
Yapma oğlum. Senin ölümünün düşüncesi bana çok acı veriyor. Lütfen bunu yapma, lütfen. Sana emir veriyorum. O ateşten hemen aşağıya ineceksin.
Ama başka ne yapayım baba? Hayatımı başkasına hizmet ederek mi harcayacağım? O adamın dedikleriyle hayatımı perişan mı edeyim? Yoksa sıradan bir asker olarak mı öleyim? Hadi buna sen karar ver baba. Benim nasıl biri olarak ölmemi istiyorsun söyle. Hayır baba. Sen oğluna asla sefil bir hayat yaşatmazsın, bunu biliyorum.
Ya beni veliaht prens yap ya da bırak öleyim baba.
Ama oğlum, çok çaresizim.
Hayır, hiç çaresiz değilsin kral. Adı üstünde sen kralsın. Her şeye sahipken nasıl çaresiz olursun?
Ekselansları Şakuni'nin öfkesinin hiç farkında değilsiniz. Onun gücüne henüz tanık olmadınız değil mi? Onun iradesi olmadan Duryodhan'ı veliaht olarak asla ilan edemem.
Emirleri ancak kral verir kral. Anladın mı? Emirleri senden başkası veremez yani kimse.
Ama yine de ben geçici bir kralım. Henüz resmi bir kral değilim.
Taht boş kalamaz kral, anladın mı? Asla. <laughs> Kral Pandu öldüğü an başa hemen sen geçtin. Yani taht hiç boş kalmadı değil mi kral? <laughs> Bundan sonra oğlunu korumanın zamanı geldi. Bugün gün doğmadan önce sevgili yeğenim Duryodhan Veliaht Prens olarak taç giymeli. Bunu yapmalısın kral. Pandavalar Hastinapur'a dönerlerse bu sayede bize herhangi bir zarar veremezler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.